Herkese merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizle beraber genel bir kripto piyasası analizi yapacağız. Öncelikle Bitcoin analiz edeceğim. Sonrasında Ethereum, BNB ve diğer altcoin'lerin genel olarak durumuna bakacağız. Eğer video hoşunuza giderse kanala abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Siz de fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şu anda Bitcoin'in güncel fiyatı 109.300 dolar seviyelerinde ve aslında yukarıdan gelen bir trendimiz de söz konusu. Bu trendi iki kez teyit etmiştik ve iki teyitte de gerçekten güzel yükselişler oldu. Üçüncü teyide doğru yaklaşıyoruz. Aslında buraya yakın bir iğne attık yakın zamanda. Ama tam olarak bir teyit diyemeyiz. Buradakiler kadar net değil. Bu teyit gerçekleşirse ve buradan tekrardan yukarı atarsak bizim için gerçekten 3 teyitli önemli bir trend haline geliyor burası. Tabii ki bundan sonra bu trend kırılırsa bakacağımız ilk destek noktası bundan sonraki destek noktası olacaktır. O da 100.000 dolar seviyesine denk geliyor. Gerçekten 100.000 dolar çok iyi bir seviye. Hem psikolojik olarak hem de güzel teyitlerin olduğu bir seviye. Geçmişte de en çok yükselişi gördüğümüz bölge başlangıcı buradan olmuştu. Bu yüzden trend kırılımı gerçekleşirse 100.000'e, sonrasında ise 93.000'e bakacağız. Ama şu anda trend üstü takip edecek gibi duruyor. Yani benim beklentim açıkçası bu trendin kırılmaması ve sonrasında yükseliş artık 100.000'e yakın bölgelerde yapmış olmamız olacak. Bir süre daha yatay gideceğimizi, yaklaşık bu da 4-5 aylık bir süreç oluyor. Umarım ki böyle olur. Böyle olursa Bitcoin'in olumlu grafiği diyebiliriz. Ama bir haber etkisi çıkıyor biliyorsunuz ki bir anda aşağı düşebiliyoruz. Geçmişte bu bölgelerde olduğu gibi. O yüzden hani burada net bir şey söylemek mümkün değil. Sadece beklentim olumlu yönde bu. Ama tabii ki aşağı yönlü sert düşüşlerde görebiliriz. Bu belli olmuyor. Bunu net bir şekilde dediğim gibi anlayamıyoruz. Sadece düşüncelerimi yansıtmaya çalışıyorum. Anlattıklarımın hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir. Bitcoin'de beklentim aslında uzun vadede bu şekilde. Böyle bir senaryo yaşarsak da olumlu olacaktır. Ethereum tarafına baktığımızda ise Ethereum'da bizim için destek bölgemiz yine 3350 dolar seviyesi önemli bir bölgeydi. Bu bölgenin altına kırılım gelmediği sürece ben Ethereum'un olumlu olduğunu düşünüyorum. Bitcoin'le beraber hareket edecektir. Burada da bandımız büyük ihtimalle yine bu bölgeler olacaktır. Yani 3350 ve 4000 dolar arası gidip gelebiliriz ihtimaller var. Tabii ki bundan önce 3500 dolar seviyesi ara destek bölgemiz olacaktır. Bu şekilde hareketlerde görebiliriz ama biz burada 4000 ve 3350 seviyelerine bakmamız gerekiyor. Ethereum grafiğinde ana destek ve direnç bölgelerimiz burası olarak duruyor. BNB tarafı biliyorsunuz ki CZ'nin son haberleriyle beraber hareketlenmişti. Güzel şekilde yükselişler vardı. Şu anda destek bölgesine yakın bölgelerde yatay bir şekilde hareket ediyoruz. 1050 dolar seviyesi çok ciddi bir destek bölgesi. Hem direnç hem destek olarak çalıştı. Gayet güzel duruyor. Bu anlamda BNB takip edenler 1050 seviyesini baz alabilir destek noktası olarak. Bu bölgelerin aşağısında kırılması için dediğim gibi Bitcoin'e çok sert hareketler olması lazım. Olursa da yine iğne konumlarına kadar düşme ihtimali var tabii ki. Yani biz burada olağanüstü bir düşüş yaşarsak bu seviyeleri göreceğimizi düşünüyorum. Bitcoin yatay şekilde ama ilerleyecekmiş gibi duruyor. Uzun süre boyunca bir yataylık göreceğiz diye düşünüyorum. Umarım ki bu olur. Çünkü bu Bitcoin için olumlu bir senaryo. Bu şekilde bunu da söyleyebilirim. BNB tarafına bakmışken Binance TR'de biliyorsunuz ki sürekli holder airdropları oluyor.
Ben de bu holder airdroplarını genelde videolarda göstermeye çalışıyorum. Yeni bir holder airdrop geldi. Binance TR holder airdrop'unda Zero Base ZBT'yi listeledi ve bunun da airdrop'unu yayınladı. 11 Ekim ve 14 Ekim arasında eğer bir kripto varlık stake ettiyseniz ZBT coin'den kazanmış olabilirsiniz. Bu ZBT coin şu anda bu arada Binance TR'de listeli, 17 Ekim tarihinde listelendi. Bu yüzden siz de cüzdanlarınızı kontrol edebilirsiniz. Holder airdrop'u geçmişte sizin cüzdanlarınızın ekran görüntüsünü alıyor ve buna göre de airdrop veriyor. Holder airdrop ile ilgili bilginiz yoksa şöyle kanalımda bir video mevcut. Onu da hemen göstereyim. Açıklama kısmına da bırakacağım. O videoyu izleyerek holder airdroplarını öğrenebilirsiniz. Burada 4 ay önce paylaştığım video Binance TR Holder airdrop'u nedir, nasıl katılırım diye bir video mevcut. Bu videoyu izleyerek holder airdrop'una katılmayı öğrenebilirsiniz. Zaten burada çeşitli bilgiler verilmiş, detayları anlatılmış. Burada BNB, Ethereum ve Base ağında kontrat adresleri mevcut. Multi-chain'li bir coin'den bahsediyoruz. Zero Base aslında gizlilik odaklı bir proje. ZPT'yi de kendi işlem ücreti token olarak kullanıyor. İsterseniz şöyle ufaktan bir internet sitesine de bakalım. Zero Base'in kendi internet sitesine gördüğünüz gibi burada bu arada Zero Base staking kısmında mevcut tokenleriniz, burada staking yapabiliyorsunuz. Yani gizlilik odaklı projelerde tam olarak hala sorun var mı? Bu sıkıntı geçti mi? Emin değilim. Geçmişte gizlilik odaklı projelerde çok fazla manipülasyon yapıldı ve tokenlerinde çok fazla düşüş oldu. Yani bu proje bence geçmişteki tecrübeleri edinip bir şey yapması gerekiyor. Ama sizin de aklınızda bulunsun, zamanında bu tarz sorunlar yaşadık. Arkasında da çeşitli yatırım şirketleri mevcut. Ama dediğim gibi gizlilik odaklı projelerde sorunlar yaşanabiliyor. Bizim burada odaklanmamız gereken şey Binance TR'nin holder'ına katıldığımızda edineceğimiz tokenler. Bunları aldıktan sonra zaten istediğiniz zaman satıp istediğiniz zaman stake edip istediğinizi yapabiliyorsunuz. Yani burada bizim amacımız buradaki holder airdrop'unu almak. Etkinliği size video arasında göstermek istedim. Bu şekilde video aralarında zaten göstermeye çalışıyorum. BNB tarafı da bu etkinliklerle beraber gerçekten yükselmeye devam ediyor. Geçmişte bunları gördük, göreceğiz gibi duruyor. Genel olarak söyleyeceklerim BNB tarafında da bu şekilde. Bitcoin'e zaten beklentimin uzun vadede yataylık olduğunu düşünüyorum. Bence olumlu hareket bu. Bunları görürsek daha iyi olacak. Bu şekilde her şeyi analiz etmiş olduk aslında. Son kez bir de altcoin'lerin son durumuna bakalım. 24 saatlikte yükselen ve düşenler. Şöyle 24 saatliğe baktığımda en çok yükselen TAO coin var. Zcash ve Dash geçenki videoda düşmüştü. Bu sefer %18, %10 artı gösteriyor. Onun altında Aster var. O da 0.96'ya düşmüş bu arada. Ne kadar yakın vadede yükseliş gösterse de totalde düşüş mevcut. 24 saatin en çok düşenlerinde çok göze çarpan bir şey yok. 7 günlükte virtual var %52 ile, düşenlerde de %21 ile IP ve 2Z token mevcut, Double Z olarak biliyorsunuz ki bu da yeni coinlerden. Bu şekilde bir tablo mevcut. Yani bence çok böyle olağanüstü bir durum yok. Aynı şekilde ilerliyor piyasa. Geçen hafta yükselenler bu hafta düşüyor. Bu hafta yükselenler gelecek hafta bir daha düşebilir. Bu şekilde bir hareket mevcut.
Bu şekilde bir video olsun bu da arkadaşlar. Her şeyi analiz ettiğimizi düşünüyorum. Eğer kafanıza bir şey takılırsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bana destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden destek olan herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.